Evet, Kur'an-ı Kerim'in Kur'an-ı Kerim'den herkes anlayabilir mi? Ya da Kur'an-ı Kerim'i herkes anlayabilir mi meselesini konuşmuştuk dün. Ve demiştik ki <clears throat> Kur'an-ı Kerim'den herkes anlar. Ama Kur'an-ı Kerim'i herkes anlar dersek bu iddialı olur. Yani Kur'an-ı Kerim'de ne varsa onu herkes anlar dersek bu iddialı olur. Çünkü insanların seviyesi, zamanı, bilgisi, İslam'ı yaşayışı, imanı arttıkça Kur'an-ı Kerim'den anladıkları artar. Sıradan bir insanla sözün sadece iki, iki, iki daha dört eder demeyi anlayacak seviyedeki bir insanla birkaç bilinmeyenli denk, denk, denklemleri çözebilecek böyle bir bilgiye sahip olan insanın anladığı farklıdır. Ve ilk konuşmamızı e, dinleyenler hatırlayacaklar. Orada şöyle bir şey söylemiştik Kur'an-ı Kerim'den alarak. Kur'an-ı Kerim bir yerde e, Kur'an kendisinin huden linnas olduğunu söyler demiştik. Yani bütün insanlara hidayettir Kur'an-ı Kerim. Demek ki mümin de, kafir de, münafık da Kur'an-ı Kerim'i böyle adam gibi dinlerse ona hidayet olabilir. Ama imana girdikten, imanı arttıktan, takva derecesine yükseldikten, takvadan öte ihsan derecesine yükseldikten sonra anladıkları artar. Çünkü Allah demiştik orada buyuruyor ki Ya eyyühellezine amenu in tettekullaha yec'al lekum furkanen. Ey iman edenler, eğer Allah'a karşı takvalı olursanız Allah size furkan verir. Furkan neydi? Furkan fark edebilme kabiliyeti, gücü demekti. Yani takvalı oldukça furkanınız artar. Furkan aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'in bir adı. Yani takvalı oldukça siz Kur'an-ı Kerim'den anlamanız çoğalır. Demek ki birinci derecede bütün insanlara hidayet Kur'an-ı Kerim. Hepsi ondan bir şey anlıyor. İkinci derecede mümin olanlar, huden lil müminin geçiyor bir yerde. Mümin olanlar, mümin olduktan sonra bir müminin anladığıyla mümin olmayan birisinin anladığı aynı olmaz. Üçüncü derecede takvalı olan bir müminle takvalı olmayan bir müminin anladığı aynı olmaz. Yani bildiklerini yaşıyor, Allah'ın emir ve yasaklarına riayet ediyorsa bu insan takvalı demektir. Takvalı bir insanın anladıkları çoğalır.
Bu aslında her şey için böyledir. Dördüncü derecede bakın demiştik o zaman. Kur'an-ı Kerim bir yerde de bak huden linnâs der, insanlara hidayettir. Huden lil müminin der, müminlere hidayettir. Huden lil muttakin der Kur'an-ı Kerim. Müttakilere hidayettir. Huden lil muhsinin, muhsinlere hidayettir. Muhsin takvadan da öte. Sadece takvalı olup kendisini koruması değil, bunu en güzel şekliyle yapan, Allah'ı görür gibi ibadet eden insan muhsindir. İhsan yapıyor demektir. İhsan, muhsinler için ayrıca bir hidayettir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in anlaşılması ona bakışımızla, onu yaşayışımızla alakalıdır. Herkes ondan aynı şeyi anlamaz. Üstün körü bir sözmüş gibi bakanlarla Allah'ın muazzam bir, mükemmel bir sözü olduğunu bilerek okuyanlar aynı şeyi anlarlar mı? Anlamazlar. İman anlamayı kolaylaştırdığı gibi fısk yani fasıklık, nifak, küfür de anlamayı zorlaştırır. Şimdi hızlıca okuyacağımız şu ayet-i kerimelere bakalım. Ondan sonra anlamanın bazı kurallarını söylemeye çalışalım Kur'an-ı Kerim'i. <clears throat> Biraz e, ağır gibi olabilir bu ders ama tekrar edeyim, benim izleyenlerim Allah'ın izniyle e, bu seviyeyi aşan insanlardır. Onun için anlamakta zorluk çekmeyeceklerdir. Allah buyuruyor ki e, En'am suresinde Estaizu billah, Bismillah. Ve minhum men yestemi'u ileyk. Seni dinleyen insanlar görürsün. Seni dinliyorlar. Lakin vecealna ala kulubihim ekinneten. Ama kalplerine biz kinaneler, perdeler, örtüler koymuşuzdur. En yefkahuhu. Onu anlamalarına mani perdeler vardır kalplerinde. Bakın, anlamak kalple demiştik daha önce. Yani daha doğrusu kalple olunca duygu ağırlıklı demektir. Sadece zeka ağırlıklı değil. Beyin zekadır. Kalp duygudur. En yefkahuhu. Onu anlama konusunda. Ve fi âzânihim vakran. Kulaklarında da bir ağırlık vardır. Yani bakın kalpleri, insan hangi yollarla bilgi edinebilir? Kalbiyle, aklıyla, duyularıyla ve duyduklarıyla. Bunlar bilginin yolları. Kulaklarında da bir ağırlık vardır. Nedir o ağırlık? Başka şeyler duymuşlar, onlar oraya çökmüş.
Ondan sonra anlamıyorlar. Ve in yarav kulle ayetin la yu'minu biha. Her türlü ayeti göstersen onlara, bütün ayetleri görseler gene de iman etmezler. Böyle insanlar vardır. Yani kalpler mühürlenmiş diyelim. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki günahlar kalplerde birer leke gibidirler. Kella bel râne alâ kulûbihim dediği diyor Allah'ın budur. Günahlar kalpleri lekeler. Bir ayna düşünün, bir leke düştü. Yine görüyorsunuz kendinizi veya görmek istediğinizi. Lekeler arttı, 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 arttı ve günün birinde karıncalandı ayna. Artık doğru dürüst göremiyorsunuz. Hatta bir gün simsiyah oldu. Artık hiçbir şey görmüyorsunuz. Kalpler günahlarla böyle lekelenir. Hatta izâ câûke yücâdilûneke, hatta böyle anlamaya anlamaya bu insanlar öyle noktaya gelirler ki sana gelseler e, seninle mücadele etmeye başlarlar. Ne demekmiş bu ya? Kimin sözü? Nereden geldi? Filan gibi. Yekûlüllezîne keferû in hâzâ illâ esâtîrul evvelîn. Ve hatta küfür derecesine varanlar, inkar derecesine vararlar. Derler ki bırak sen de canım bu eskilerin efendim masalları bunlar. Eskilerin masalları. Şimdi bizim bir takım inkarcılarımız da Arap'ın uydurduğu şeyler, Muhammed'in uydurduğu şeyler demiyorlar mı? İşte Allah bunlardan bize bahsediyor. Böyle söylerler. Kalplerde ekinne olduktan sonra kılıflar. Şimdi Fussilet suresine geçelim. Oradan orada bir iki ilginç bir şey söyleyeyim size. Estağfirullah. Hamim. Tenzilun minerrahmanirrahim. Bu hem Rahman hem Rahim olan Allah'tan indirilen bir kitaptır. Kitabun fussilet ayatuhu. Öyle bir kitaptır ki ayetleri farklı farklı şekillerde gelmiştir. Bir yerde bir şekilde gelir, bir zeka ve bilgi düzeyindeki insan e, onu anlar, öbürü anlamıyorsa bir başka yerde o hakikat başka bir ifadeyle gelir. Fussilet ayatuhu, açıklanır orada. Kur'anen Arabiyyen, Arapça bir Kur'an olarak, yani dilini bildiğiniz, önce ilk muhataplarına söylüyor. Dilini bildiğiniz bir Kur'an olarak gelmiştir. Sonra ne olacak demiştik. Sonra gene لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ. Kur'an-ı Arabiyyen لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ. Arapça bir Kur'an ve o dili bilenler için gelmiş. Bilenlere gelmiş öncelikle. Bütün insanlara geldiğini başka yerlerde Allah söylüyor. لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ.
Şu nokta hep dikkatimi çeker. Kur'an-ı Kerim'in Arapça bir e, kitap olduğunu, Kur'an olduğunu Kur'an-ı Kerim'de Allah on bir kez söyler. on bir farklı yerde işte fussilet ayatuhu. Tafsil edilmesi bir, böyle bir şey. on bir kez söyler. Bunun pek çok hikmetleri var. Hikmetlerinden bir tanesi bilmediğiniz, dini, dilini anlamadığınız bir şey ile gelmiyor size Allah'ın hükümleri. Anladığınız bir şeyle geliyor. Bunu artık herkes anlamaya müsait, herkes anlama imkanına sahip. Arap olan da olmayan da. Bu bir. İkinci, dille gelmiştir. O Arapça ile gelmiştir. Kureyş lehçesiyle gelmiştir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'i anlamak için o dilin kurallarıyla düşünmek lazım. O dilin imkan vermediği şekilde manalar çıkamazsınız Kur'an-ı Kerim'de. Dilinin imkan vermediği, de, o dilde mecaz varsa Kur'an-ı Kerim'de de vardır. O dilde umum varsa, husus varsa Kur'an-ı Kerim'de de vardır. Bu bir usul meselesi, çok da kafanızı karıştırmayalım. Beşiran ve neziran. Kur'an-ı Kerim hem beşirdir, müjdeleyicidir. İyi yapanlara müjde verir. Neziran, iyi yapmayanlara, kötü yolda olanlara da, da uyarır. Uyarma da bir nimettir. Uyarılmazsa yanlış yaparsınız. فَأَعْرَضَ أَكْثَرُهُمْ فَهُمْ لَا يَسْمَعُونَ. Fakat ne yazık ki insanların çoğu duymamaktadırlar. Kur'an-ı Kerim'de insanların çoğunun inanmayacağı, Türkiye'de seksen beş milyon insanın hepsine ulaştınız, hepsi pırıl pırıl İslam'ı öğrendi, hepsi şeriatı biliyor filan. Böyle bir şey mümkün değil. Mümkün Allah için. Lakin böyle bir şeyin olmayacağını da Allah söylüyor. İnsanların çoğu inanmayacaktır. Dolayısıyla sülletun minel evveline ve kalilun minel ahirin diyor bir ayette. Efendim, bir avuç kadar öncekilerden, azıcık da sonrakilerden. Hepsi bundan ibaret. İnananlar. Onun için inanmak çok değerli bir şey. Yani inananların azı, azınlıkta olması bizi e, üzebilir. Lakin ümitsizliğe kaptırmaz. Şimdi bakın. O inanmayanlar derler ki ve kalu kulubuna fi ekinnetin. Bizim kalplerimiz bir takım kinanelerdedir. Ekinne, kinane kelimesinin çoğuludur. Kinane oktanlık demektir. Böyle ok, okların konduğu pek çok on beş yirmi tane oku koyuyorsunuz. Sonra tek tek onları atıyorsunuz. O kinane. Ekinne Yani nasıl oklar oraya konmuş, orada hareket etmiyorlarsa bizim kalp, kalplerimizde böyle bir kinane gibidir. Kinane gibi olmasının şöyle bir anlamını da bir tefsirde yakaladım. Kinane nasıl içine pek çok şey konuyor, ok konuyor. Pek, hatta pek çok eşya böyle kırk ambar gibi e, şeyler konan e, kaplara da kinane tabir ederlermiş. Dolayısıyla burada önemli bir şey söyleyeceğim inşallah. Onu e, izleyenlerim Allah'ın lütfuyla, izniyle, keremiyle ve rızası için anlamaya çalışacaklar. Ee, o da şu, nasıl böyle pek çok şey doldurulan bir kap, hemen elinizi uzattığınızda istediğinizi alamazsanız, pek çok şey doldurulan kalpler de o kinaneler gibidirler. Onlar e, hakikati hemen size söyleyemezler. Bunun için söyledim, şunun için söyledim. İmam Hatip'te daha, İmam Hatip'te öğrenciyken orta okulda okuduğum e, Seyyid Kutub'un Yoldaki İşaretler adlı kitabını tavsiye ederim. E, okuduğumda etkilenmiştim çok. Bunu her ay bir defa okuyacağım demiştim ama o ay çok uzun bir aymış. Hala geçmedi. Efendim. Orada şöyle bir şey söylüyordu. Orada veya bir başka kitabında. Müslüman bir çocuk kendi dininin sabitelerini öğreninceye kadar başka bilgilerle kafası meşgul edilmemelidir. Yani diyelim akıl baliğ oluncaya kadar, İslam'ı anlayarak kabul edinceye kadar ona İslam'ın e, şimdiye kadar yanlışlanmamış olan, yanlışlanması mümkün olmayan bilgileri anlatılmalı. Ondan sonra yani o sabit bilgilerle, İslam'ın olmazsa olmazlarıyla kafası tabir caizse formatlandıktan sonra başka bilgiler alabilir. Başka kitaplar okuyabilir. Aksi takdirde akıl dediğimiz şey, anlama dediğimiz şey bilgilerden, edindiğiniz bilgilerden etkilenen bir şeydir. Siz kafayı neyle dolduruyorsanız, küçükten kafayı neyle dolduruyorsanız, sizin anlamanız o bilgilere göre olacaktır. Onun için çok bilgi felsefesi okuyanlar bunu anlarlar. Çok saçma bir şeydir.
Öğren kardeşim ne olursa olsun. Öğren de, bilgi edin de ne olursa olsun demek çok saçma bir şeydir. Adamın kafasını çöplüğe çevirmek demektir. Bizim sabit doğrularımız yok mudur? Hiç değişmeyen doğrularımız. E biz onların tekrar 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 doğru olup olmadığını test etme durumunda mıyız? Biz o sabit doğrularımızı bir öğrenelim. Ondan sonra ondan sonra açılalım. Yani pergelimizin bir ayağını, ucunu bir şeye koyalım. Sabit bir noktaya koyalım. Ondan sonra pergelimizi açtıkça açalım, açtıkça açalım. Hatta diyorum ki ben fakülte seviyesinde değilse de yüksek lisans seviyesinde, doktora seviyesinde felsefe okuyalım. Ama problem daha ortaokuldaki, lisedeki çocuğa felsefe öğretiyoruz. Bu bugünkü modern bilgi, modern hayat açısından makul olabilir ama bizim açımızdan hiç makul değildir. Hiç makul değildir. Belli bir seviyeye gelsin, doğruyu yanlışı kendi ölçüleriyle ayırabilme noktasına gelsin, o zaman okusun. O zaman mukayese etsin onlarla. Dolayısıyla bu ayet-i kerime bana öyle geldi ki bu okuyuşumda ve kâlu kulûbunâ fî ekinnetin. Diyorlar ki onlar bizim kalplerimiz kinaneler gibidirler böyle. Karma karışık, kırk ambar gibidir diyelim. Kırk ambar gibidir. Her şey var içinde. Dolayısıyla mimma ted'ûnâ ileyh, senin bu davet ettiğin şeyler konusunda kırk ambar gibi bizim kalbimiz. Ve fî âzânina vakrun, hatta kulağımızda da bir ağırlık var. Ağırlık demek ne demek? Pek çok başka şeyler duymuşuz. Duyduğumuz pek çok şeyler var. Senin söylediğin hiç vız geliyor. Ve min beynina ve beynike hicabun. Ve seninle bizim aramızda büyük bir perde var. O perde de iman ve inkar meselesi. Biz inkar ediyoruz senin söylediklerini. O zaman anlamak mümkün olabilir mi? Fa'mel innena amilun. Sen istediğin gibi hareket et, biz de istediğimiz gibi hareket ederiz. Sen sana, ben bana. Biz de onlara lekum dinukum veliyedin diyoruz. Sizin dininiz size, bizim dinimiz de bize diyoruz. Ve Efendimiz buyuruyor ki, arkasından gelen ayet Efendimiz'e hitap ederek diyor ki kul innema ene beşerun mislukum. De ki ben de sizin gibi bir beşerim. Yani bana şunu yap, bunu yap diye tehdit savurmayın. Ben bir beşerim. Yuha ileyye ennema ilahukum ilahun vahid. Bana vahyedilen şey sizin ilahınızın, hepinizin, hepimizin ilahımızın tek bir ilah olması olduğudur.
Ben bunu bana öğretti Allah, bunu söylüyorum. Festakimu ileyhi. Öyleyse siz de ona yönelin. Vestagfiruhu. Yaptıklarınızdan da mağfiret dileyin. Ve veylun lil müşrikîn. Ama vay müşriklerin haline. Şimdi anlaşılan bu konu kolay bitecek bir konu değil. Gene ileriye doğru devam edeceğiz Allah nasip ederse. Şimdi şu ayet-i kerime de çok enteresan bir ayet-i kerimedir. Nerede? Kaf suresi otuz yedinci ayet-i kerimesi. Ayet-i kerimesi. Allah buyuruyor ki İnne fî zâlike lezikra limen kâne lehu kalbun ev elqas sem'a ve huve şehîd. Müthiş. Gerçekten. Bu Kur'an-ı Kerim'de bunda elbette bir zikra vardır. Yani hakikati hatırlatan deliller vardır. Kim için? Herkes için değil. Kim için? Limen kâne lehu kalbun. Bir adam ki kalbi sağlam, kalbi var. Et parçası olarak kalbi herkesin var. Ama kalp dediğimiz şey anlamanın hamurunun yoğrulduğu manevi kaptır. Bu da bütün bilgilerle ve duygularla olan bir anlamadır. Hatta onun bir adım ilerisi fuattır. Kur'an-ı Kerim'de geçer fuat kelimesi. O da kalp demektir. Ama o kalbin e, sağlam olanı demektir fuat. Kalbi var adamın. Kalbi sağlam. Ev elkas sem'a veya kulak veriyor. Söylenenlere bir dakika ya dinleyelim bakalım hakikaten doğru olabilir mi olamaz mı diyebiliyor adam. Hem de bunu yaparken ve huve şehid. Ne müthiş bir şey ya. Şehit olarak. Şehit şahidin de süreklisi, süreklisi demektir. Yani şahitliği şahitlik ederek, gözlemleyerek efendim yani maddi ve manevi delillere tutunarak. Bakın burada hem bilgi edinmenin yolları olarak kalp vardır. Hem bilgi edinmenin yolları olarak seme' yani gelen bilgileri, vahyi dinleme vardır. Hem de gözlemleme vardır. Etrafı gözlemliyorsunuz.
Böyle birisi olursa karşınızda, böyle birisi olursa o zaman inne fî zâlike le zikra limen kâne lehu kalbun ev elqas sem'a ve huve şehîd. Şehit olarak kulak verirse, şehit olarak kulak verirse o zaman bunda zikra bulur. Zikra zikirden geliyor. Zikir ne demek? Anma demek. Bakın şimdi bir şey daha geldi aklıma, onu söyleyeyim. Ee, zikir hatırlama demek. Anma demek. Bilinmeyen bir şey tezekkür edilmez, zikre getirilmez, hatırlanmaz. Önce bilmiş olacaksınız ki sonra onu hatırlamış olasınız. Onun için biz Allah'ı zikrederiz. Anarız, hatırlarız. Ne demek bu? Yani biz Allah'ı biliyoruz. Allah bizi yaratırken zaten fıtrat olarak kendisini bilecek şekilde yaratmış. Bizim formatımızda var. Fıtratımızda var Allah'ın bilgisi. Bozulmamışsa eğer, fıtratımızda var. Hatta Kur'an-ı Kerim'in adı bakın zikirdir. Çok dikkatimi çeker. Araf suresinde bu e, neydi o? E, misak meselesi vardır. Elest bezmi meselesi vardır. O orayı anlamak için epeyce bir çalışmıştım. Efendim neyse burada onu şimdi anlatmaya kalkışmayalım. Beceremeyiz belki zaten. Efendim e, Allah diyor ki orada biz Hazreti Adem'in Adem oğullarının zürriyetini sulbünden aldık ve dedik ki onlara elestü bi rabbikum. Ben sizin Rabbiniz değil miyim dedim. Onlar da kalu bela, evet sen bizim Rabbimizsin dediler. Ta ki sonra liyetezekkeru, hatırlasınlar diye. Tezekkür böyle biraz da e, zorlanarak, çünkü tefeül kalıbı Arapçada tekellüf ifade eder. Tekellüf kelimesi de oradandır zaten. Tekellüf ifade, yani bir şeyi zorlanarak anlamayı anlatır. Taallüm zoraki de olsa ya anlamak için, ilim elde etmek için zorlanma demektir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem innemel ilmu bit-taallum buyurur. İlim taallümle olur. Yani uğraşırsın, didinirsin, böyle iğneyle kuyu kazar gibi anlarsın. Yoksa ilmi böyle hap yapıp sana vermezler. Efendim bazıları için söylerler, akşam cahildi, sabah kalktı, Allah ona bütün ilimleri öğretmiş. Öyle birisi gelmedi şimdiye kadar. Resulullah'a bile onu peygamber yapmak için Allah kırk sene eğitti onu. kırk sene eğitti. Öyle, öyle birisi yok. Ve ilim ancak taallümle olur.
Şimdi tezekkür etsinler diye. Bu dikkatimi çeker her zaman. Kur'an-ı Kerim zikirdir. Niye zikirdir? Yani sanki biz o e, Elest bezminde Allah'ın Hazreti Adem'e, Adem'in sulbünden zürriyetini alıp onlarla konuştuğu zamandan bizim genlerimizde o bilgiler var zaten. İsmail Hakkı Hoca diyor ki bir beyin cerrahı olarak iki yüz milyar nöron var beyinde diyor. iki yüz milyar beyin hücresi var. Ve bu beyin hücrelerinde bütün dünyanın bilgisi mevcut diyor. Bizim anlamamız biraz zor. Bütün dünyanın bilgisi mevcut. Öyle söyleyince dedim ki acaba yani işte Allah kıyamete kadar her şeyi bizim genlerimize, nöronlarımıza yüklemiş. Bir elmanın çekirdeği ufacık bir şey, dünyanın sonuna kadar o ondan gelecek olan bütün elma ağaçlarının bütün özelliklerini taşıyor. Çiplenmiş oraya. Hepsini taşıyor. Onun için bakın Kur'an-ı Kerim'in adının zikir olması bizim onu okurken, anlamaya çalışırken yeniden sıfırdan bilgiler almamız anlamına gelmiyor. Bilinenleri, var olanları hatırlamamız anlamına geliyor. Onun için zikirdir Kur'an-ı Kerim. Hem Allah'ı hatırlattığı için zikirdir, hem de bize ta o Elest bezmindeki Allah'la olan mülakatımız neyse onu biz hatırlamıyoruz. Ama öyle bir formatta, öyle bir kalıpta yaratmıştır ki bizi Allah eğer ön yargılar olmasa, peşin fikirler olmasa, o Kur'an-ı Kerim'de vakr diye anlatılan, kinane diye, ekinne diye anlatılan, hicap diye anlatılan, bakın bunların her biri farklı bir anlamamayı ifade eder. Anlamama sebebidir. Her biri farklı bir anlamama sebebidir. Ee, bunlar konmuş olmasa bizim kalbimize, biz Kur'an, aa hakikaten öyle ya filan deriz Kur'an-ı Kerim okunduğunda. Hakikaten öyle deriz. Hatta bazen duya, duymuşuzdur yani adam ezanı ilk defa duymuş. Aa bu bana aşina geliyor. Ne kadar hoş bir ses. Ya sanki duymuş gibiyim diyen insanlar oluyor. Nadir de olsa. Yani onun fıtratında olan bir şey anlatıyorum.
Dolayısıyla buraya kadar ne anlatmış olduk? Efendim, Kur'an-ı Kerim'in e, anlaşılmamasının bir takım sebeplerini anlatmış olduk. Ama bitiremedik, yarıda kaldık gene. Değer, Kur'an-ı Kerim ayıdır madem Ramazan. Değer bu. Biz inşallah yarın akşam yine aynen kaldığımız yerden devam ederiz. Ve bakın Kur'an-ı Kerim'den Kur'an-ı Kerim'i anlamaya çalışırsak karşımıza neler çıkar onları görmeye çalışırız. Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar diyorum hepinize. Ee, yarın akşam buluşmak üzere inşallah. Şöyle arkadaşlarınıza, arkadaşlarımıza da haber verip izleyenleri çoğaltırsak o da bizim için bir e, efendim sürur vesilesi olur. Allah'a emanet olun.